Katliamın karşısındayız. Bu Alevi olur, Ermeni olur, şey olur. Her türlü katliamı naletliyoruz. Doğru bir şey yapmıyorlar. İnsanları ne için öldürüyorlar yani? Kendi düşünceleri, bozuk düşünceleri, bozuk niyeti için öldürüyorlar. Başka bir şey yok. Protesto yasak, miting yasak, bir şey yapmak yasak, hemen biniyorlar sırtına. Kime ne diyesin? Dinlemiyor da yani. Yapılan mitingler de dinlemiyor. Öyle bir diktatör yönetime girmişiz. Yapacak bir şey yok.
İnsanlık büyük bir suç işliyor dünya üzerinde. Her canlının olduğu kadar insanda yaşam hakkı vardır. Her insanın bu dünya üzerinde özgürce kendi düşüncesini, inancını yaşayarak düşüncesi doğrultusunda yaşaması lazım. Tabii ki Aleviler dünyanın her bir tarafına yayılmışlar. Şimdi Suriye'deki Aleviler dahil olmak üzere bütün mazlum insanların gerçekten de bir an önce özgürlüğe kavuşması, kendi topraklarında, kendi vatanlarında özgürce yaşamaları hepimizin dileğidir. Kaldı ki yeni yönetimin madem bütün bileşenleri bir arada toplayıp yeni bir Suriye kuracaksa Alevileri de içlerine alıp Alevilere karşı olan bu saldırıları durdurması lazım. Onları da kendi bünyesine katması lazım. Böylece ancak özgür bir Suriye, özgür bir toplum ortaya gelebilir.